Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz. Scary Teacher yok ama bu bir tane bir Scary Teacher uygulaması var. Hemen içine geçelim çünkü bu biraz değişik. İçine başka oyunlar var. Yeşil ışık, kırmızı ışık var. Taş oyunu var. İp çekme var. Yani ip çekme değil, ipin üstüne durma oyunu. Cam oyunu. Renk oyunu.
İki yanındakini de al.
Kart oyunu gibi şeyler var. Bütün şeyleri galiba saydım. Bomba oyunu var.
Nereye gidiyorum?
Bakalım neler var göreceğiz. Bakın renk oyunu bu. Şimdi bakalım. Evet, karakterim bu. Nick.
Bas lan.
Bir dakika. Bakın böyle şeyler var. Aa, tahta oyunu. Bunu söylememiştim. En sevdiğim bu oyun bu tahta oyunu. Güzel yani. Sadece biz yürümüyoruz. Arkadaşlar biz yürümüyoruz. Biz yönlendiriyoruz. En arkada kaldım. Anneanne. Anneanne.
Tamam.
Tamam. Yandakileri yapıyoruz. Bak ben nasıl yaptım ama.
Helal olsun.
Çok zekalıyım.
Şuradan yürüyeceğim.
45 saniye var. 40 saniye kaldı. Yürü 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 yürü.
Hop. Oyunu olan arkadaşlarım indirmeli. Oyunu olmayan arkadaşlarım indirsin.
Bilgi teyze ben de var. Baba hadi gel var mısın?
Evet.
Geliyorum.
Tamam gel.
Yok, yukarıdan bakıyoruz.
Evet, böyle oldu. Çok tatlı. %50 kişi kaybetmemeli. Kesin 8 kişi kalmıştır.
Baba neredesin?
Ne dedim ben? Ben ne dedim? Çünkü her zaman 3 veya 2 veya 1 kalıyor. Ve 8. Bakalım ne çıkacak.
Biz oradaki ölenlerden olmadık.
Yeşil ışık, kırmızı ışık çıktı. Şu bebeğe bakar mısınız ya? Korkunç mızısti kombinleriyle dolu.
Bilge en son yapacak yani.
Öldüm, öldüm. Ölmemişim. Nongonda jochin diyor zingida.
Yok, yapamıyorlar.
Hadi.
Yaptılar, yaptılar.
Yaptı.
Hadi üçüzler size size.
Abi dönmeyi unutmuştun.
Bilge ne yapacağını kim söyleyecek şimdi?
Brown.
Üçüzler biliyor mudur?
Lingonzi and the cutting yeah.
Ay üçüzler nasıl yapacak?
Dur.
Çok zor bu.
Gittikçe hızlanmaya başlıyor. O yüzden benim kalbim de çok hızlı atmaya başlıyor.
49 saniyeniz kaldı.
Bak onda da fotoğrafını çektim.
<laughs>
Ay, üçüncü. Şimdi üçüncü oyun neydi? Yıldıza bakmaca.
Şuramara. Ne?
Yalnız bunlar bayağı hızlı yaptı.
Bilge de kurtuluş çocuklar. Çok korkuyorum.
Bilge kurtulamaz.
Yusuf'un kurtulmasını istiyorum.
Bu niye hala hareket ediyor? Lan bunlar mal mı?
Yapıyor.
En arkada ben kaldım.
Çabuk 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 çabuk.
Aa, öldük, öldük. Başaramadık, başaramadık, başaramadık.
Bilge nasıl yapacağız?
Şu reklamı atlayalım. Hoppa. Edberg. Bakın 3 kişi, 3 kişi kalır bunda.
Şimdi ortada sol aşağı.
En zor oyunlardan biri de yeşil ışık, kırmızı ışık veya kart oyunu, bir de cam oyunu, ip oyunu gibi.
Ortada sol aşağı onun yanı.
İp oyunu daha çok zor arkadaşlar.
Bak bak bak.
Hiç kazanamıyorsun. Bir kere bir insan, bir kere arkadaşım bir kere kazanamadı.
Sol aşağı onun altı.
Bir kere kazandım ama başka hiç kazanamadım.
Oldu. Çabuk ol Bilge.
İşte renk oyunu işte. Arkadaşlar anlatıyorum bu oyunu. Geçeceğiz. Ondan bize engeller gelecek. Sonra bir ışık yanacak. O ışık bir tane ışık yanacak. Mesela beyaz yanacak. Kırmızı yanacak. Bakın diğerleri beyaz uyuyor. Hoppa! Bakın böyle.
23 saniye.
Dedim. Ne dedim? Öldüm. Hayır, ölmek için daha çok gencim. Abi. Efendim?
Arkadaşlar kulak ne işe yarıyor?
Bö.
Herhalde böyle bir cam falan olacak haberiniz yok mu?
Korkutamadım bak. Funcia, funcia, funcia.
Olabilir.
Beni korumanız lazım, tamam mı? Eğer ben o bölümde
Burada çok şey var.
Bir şey diyeceğim.
çok dikkatli olmamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım.
Ece, Ece, şeyleri kapat.
Hayır!
Kapat, müzikleri kapat.
Yaptım.
Hayır! Olamaz.
Bakın bütün bölümlerde grup olmamız gerekiyor, tamam mı?
Son bir hakkım kaldı.
Tamam. Ya inşallah beşli gruplar.
Ölmek istemiyorum. En arkada benim.
7 numara çek.
Öleceğim.
Ne?
Evet, kaybettim.
Kaç milyon oldu?
69 milyon.
<laughs>
Helal olsun, güzel para.
Bununla kendimize 5 tane daha ev alabiliriz.
Evet.
Saçma bir şey.
Game of Sultans oynamayı seviyor musunuz? Çünkü Game of Sultans ile güzel.
Çünkü Game Love Sultan güzeller güzel çocuğunuzu yapabilirsiniz. Burcunu, <laughs> yaşını filan filan.
Gelmeseydiniz ben daha rahat oynardım ya. Şimdi siz varsınız diye.
12 kişi mi kaldı?
<laughs>
Evet, biz öldük. 8 kişi kalmış.
Aynı şeyi seçiyoruz, tamam mı? Yusuf şeyi sen seçiyorsun.
Tamam.
Bir şey seçilecekse sen seç, tamam mı? Bize söyle.
Tamam tamam.
Tamam mı?
Ben yukarı çıkıyorum.
Baba.
Çabuk.
45 numarasın baba sen.
Dışarıda kalanlar ölüyor ona göre.
Tamam bak renk falan seçersen hemen sen seçiyorsun, biz de onu seçiyoruz, tamam mı?
Aa, kapı oyunu en sevmediğim oyun ama iki kere,
Tamam.
Umarım kurabiyedir.
üç kere kazandım.
Ay.
Kapı oyunu yani ortalarda seviyorum ama arka kapıdan bir tane arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim.
Allah.
Kapıcı.
Arka kapı da var ama arka kapıdan kullanılmıyor. Bakın.
Herkes bir tane kapı giriyordu değil mi?
Ay ben nereye gidiyorum? Buradan gitmem lazım değil mi?
Evet. Öyleydi.
Bak.
Ay ay ay.
Hayır değil.
Ben sizi takip edeceğim.
Öyle.
Hayır öyle öyle burada.
Değil.
Öyle.
Gelecek şimdi. Bence ters tarafa koşun. Herkes bir odaya girsin. Kendini kurtarsın önce, tamam mı?
Evet evet, herkes bir odaya girip kendini
Tamam.
Buradan.
kurtarsın. Çabuk olun.
Ay sesim gitti ya.
Ay çok heyecanlıyım ya. Ben çok arkalardayım ya.
İlk ben gelirim. İlk ben gelirim.
Ben de ortalardayım.
What? Ama niye attın benden bir yol gün?
Tamam. Tamam.
Ay halay çektim arkadaş.
Başladı.
Başlıyor, başlıyor, başlıyor.
Bilge hemen bir odaya gir kızım.
Başladı.
Hemen bir odaya gir, tamam mı?
Evet.
Acele edin.
Yay. Oh yeah.
Koşun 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 koşun.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Gir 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 gir.
Bu ne be? Bu ne? <laughs> Bu ne? Bir iki bakın ne çıkacak.
Ben kilitledim kapımı.
Bomba oyunu en sevmediğim.
Tamam mı?
Arkadaşlar.
Oh my god.
Ya 3 kişi ha.
Oh.
Hayır ya, bir kişi ölüyor.
Ama 3 tane canım yok muydu? Aa yokmuş.
Öldün mü?
Evet.
Ben öldüm ya.
Bismillah. 3 kişi kaldık. 2 4.
Ne oldu ya?
Açıl kapı açıl.
Yıldızların içinden yukarı gidiyor.
Yok yok. Yok yok, bir dakika.
Bir.
Ha geldim.
Yok bakayım. Burada burada ölmemiş. Tamam.
Yaşasın.
Gir.
Kapılar çok var. Tamam. Herkes bir tane giriyor, tamam mı?
Tamam yukarıda yazıyor.
Koşmaya basın, koşmaya basın.
Tövbe.
Koşun koşun. Efe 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 Efe.
2 2 2 Bilge yanıma gel.
Efe Efe yanıma gel.
Neredesin Bilge? Bilge tamam.
Ben birine girdim valla.
Bari.
Adı C.
Ben de girdim. Ben de girdim, ben de girdim, ben de girdim birisine. Eğer iki kişi
C.
Hayır aç kapıyı, aç kapıyı, kapıyı aç.
gitmeyebilir.
Kitleme, 3 kişiyiz.
Bu ne?
Glass Maker'a çıkmam lazım.
Çık. Karakterimi değiştireceğim artık.
Ne?
Şöyle yapmak istiyorum.
Ya koş koş koş.
Ya of ya.
Ya.
Öldün mü?
Hayır daha ölmedim ama öleceğim galiba.
Koş koş. İçeri gir.
Hep şunu almak istiyordum arkadaşlar.
Anne kaç, anne kaç.
Her gün şunu almak isterdim.
Öldün mü?
Revive. Dur dur, revive yapacağım. Allah be.
Şunu.
Allah sizi niye koruyorsunuz? Beni korumanız lazım ya. Girdiniz kapıdan içeri. Allah'ım ya Rabbim ya. Laf mı dinleseniz bırakılan ölüyor.
Hadi.
Geldin mi?
Lira.
Geldim Allah'tan, geldim geldim.
Lira.
Peki. Koşun.
Hala gelmiyor.
4 4 4. 4 kişiyiz.
1, 2, 3.
Tamam gel gel Efe.
Yine mi?
3, 4.
Ağrıyor.
Yine kapı oyunu çıktı arkadaşlar.
Sen neredesin?
Bakacağım.
Yukarıdayım ben.
Peki halen Glassmaker.
Ben artık kapı oyunu istemiyorum.
Hala Glass Maker mısın?
O yüzden çıkacağım.
Değilim galiba, değilim. Yazdım hiçbir yerinde Glassmaker yazmıyordu zaten.
He iyi.
Been put in Barry's cell.
Ben Bigoş'la sonra sen birisiyle bir de bir tane kızla aynı yerdeyim.
Superintendent
Yalnız birileri ne sıkıyor öyle ya?
Orucunu tutan var mı? Ramazan ayınız mübarek olsun.
Ya ben size o kadar dedim. Ben geldim tek başıma buraya diye ya.
Ya ne orucunuzu tutun.
Ya anne canın acıdı mı?
Orucunuzu tutmazsınız Allah size pıt diye çarpar. Osmanlı tokatı yapar gibi.
Hayattan gidip geri döndüm. Çok şanslıyım.
Özür dilerim. Orucuma bastım küfür ederek. Küfür edersek de orucumuz bozulur arkadaşlar.
Senin üstüne Glassmaker yazıyordu çünkü artık yazmıyor.
O yandık o zaman.
Olamaz.
Çok kişi kalırsak
Olamaz.
En azından gösteriyor.
Evet.
Allah buradayım. Bakayım ben de öyle yazıyor mu?
Bakalım.
Öyle yazıyor mu? Bakın.
Yo.
Yok.
Dop.
Yazmıyor.
Dop.
Kaç milyon oldu?
96.
Aa, da hiç kimse yok.
Ben
Hop.
Bu paralarla beraber kendime
Oha, havada oldu.
alabilirim.
<laughs> Bir tek ben kazandım diğerleri.
Been put in Barry's cell for the most evil prisoners.
Oldu.
I'm sure that this won't cause any problems.
Koşun.
And look at me now.
Haydi.
Ne?
Şimdi 27 yaşındayım. Bir 90. Ay.
Köşeye gelin, köşeye gelin çocuklar.
Tamam, tırnakları.
Adamı vuruyorum ben.
Kimse kimseye dönmesin, kimse kimseye dönmesin.
Yine 8 bin dolar 2021.
Efe.
Köşeye gelin.
Bak buradayım bak.
Lazım.
Şunu gelin, şunu gelin. Burada gel, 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 gel.
Ama niye?
Efe buraya gel, Efe buraya.
Gördüm şimdi. Geliyorum. Geliyorum.
Vurmayın, vurmayın birbirinize.
Bırak silahını.
Bu tarafa gelin, bu tarafa gelin.
Orçun vuruyor musun sen?
Evet.
Yo.
Orçun burada vuruyor, vurma.
Benim popomu atmayı dileyin isterseniz.
Yine kalıyor, asla yenilenmiyor galiba.
Benim popomu kıçıma atma.
Gene kim öldü?
Kazanacağım biliyorum.
İkizlerden hayır ama o bize ya.
Hoppa.
O ikiz.
Hoppa.
Ya bana geldi ya.
Böyle kalsak da olur. Ama ne? <laughs> Kaybedecekmişim.
Hep senin yüzünden Yusuf bizi buralara getirdin. Başımıza
Bir bakar mısın? Oraya baktın aradı, buraya baktın kıyasladı.
Arkadaşlar siz bunlardan neleri alacaksınız? Sizin için süre tanıyorum.
En iyisi bir de Neon 1'e bak.
Ben bundan alacağım, bundan alacağım, bundan alacağım.
Her gün sana özel hazırlanan kuponları, alışverişlerinden %3 geri kazanmayı ve başka yerlerde arayıp da bulamayacağın
Her şeyi alabilirim. Ben de şu ayakkabılardan var.
Yeni Domestos köpürtücü. Ters kullanılabilir şişesi ve yoğun köpüğüyle
Şu anda size şuraya da
mikropların %99.9'u Yok eder. Maksimum hijyen sağlar. Yeni Domestos köpük gücü.
Ben bunları biriktiriyorum.
Durdurulamaz.
Hiç bir altın kazanamadım.
Aha.
Aha.
Bismillah.
Tamamdır.
16 kişi kaldı.
Yine mi ama?
16 mı?
Başka bir şeyler de gelsin.
Ay anne sen de ben de aynı şeyleri söyleyip duruyoruz.
Evet. Bir şey diyeceğim.
125 milyon.
Grup oyunlarında çok dikkatli olmamız lazım, tamam mı? Yusuf koş.
Evet koşun yanıma gelin.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Başka bir şey açtı.
Bir şey seçileceği zaman önce babanın komut vermesini bekleyin, tamam mı? O renk kodundaki gibi.
Tamam.
Tamam mı? Baban bir şey söylesin, ona göre seçelim.
Ekmek çıktı.
Ya.
Ben fırından nefis nefis
Var.
En önde kim var? Ha,
mükemmel bir şekilde
Orta
babanın önüne geçtik.
çıkıyorum.
ortaya.
En önde benim.
Arkandan bir guard koşuyor senin. <laughs>
Evet.
God.
Babamı kovalıyor.
Kaç. Ben iyi koşuyorum ha.
Buradan gittim.
En önde ben. <laughs>
Ben en arkadan en öne doğru gelmeye başladım.
Anne.
Bunun bir olmalı.
22 saniye kaldı.
Çocukları takip edeceğim.
Ha kapı burada, kapı burada gelin. Gelin,
Evet.
Bir dakika.
gelin, gelin.
Bir dakika bekleyin, babanı bekleyin.
Git. Anne bu ne? Halat çekme.
Allah.
Yusuf hangi rengi seçiyoruz?
Sarıya gelin. 1, 2, 3. Sarı. Sarı.
Sarı.
Sarı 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 sarı.
Sarı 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 sarı.
Herkes sarıya gitti.
Tamam, yeşile gidelim o zaman. Hadi.
Ben girdim bile.
Öldür beni.
Yeşilde miyiz hepimiz?
Hadi.
Bas, bas, bas.
Öldür beni.
Ece sarıda mısın?
Ne? Ayda.
Yok yeşil.
Ben de şuradan giderim. Hoppala çuppala cungara.
Hayır ölüyoruz, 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 ölüyoruz.
Ben ölmek istiyorum.
Bas, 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 bas. Hızlı bas, hızlı bas, hızlı bas.
Neye basıyoruz?
Bu nasıl bir pedal?
Neye basıyoruz?
Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi.
Oldu.
Now somebody, anybody, everybody screw!
Ben mouse'a basıyordum.
Hello.
Ne yapacağız bunlar?
Mouse'a basıyordum. Sonra annem seçtiğini sürekli basmaya başladım.
Evet.
Ay vallahi ben dedim ne bu kadar 6 8.
Şimdi son iki tane daha yapalım.
Ha?
Videoyu kapatalım. Yani çok az kaldı videoyu kapatmama.
Çok az insan kaldı, tamam mı?
Evet, açılıyor ve çarkımız dönüyor.
İnsan kaldı. Ya
Bakalım ne gelecek. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ya.
Bana göre sevmiyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Ben sevmiyorum.
Şimdi o kırmızı odaya bir tane çocuk girdi. İttirme de yok.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ya, saftirik ya.
Bakın kimler kimler ölmüş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 kişi mi ne var?
156 milyon.
Ay inşallah Glassmaker'larım 156 milyon dolar.
156.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
156 milyon şapka demek bu.
3, 4, 5, 6, 7, 8 kişiyiz.
Tamam bakın. Bir sürü, bir sürü kişi var. Glassmaker bile, ben Glassmaker olmasam bile, tamam mı?
Brown.
Hı hı.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Şansımız var.
50 saniyemiz var.
Ece önden gitme kızım, tamam mı? Allah.
Efendim? Gitmem.
Canlı canlı sakın önden gitme.
En önde ben gidiyorum sayın seyirciler.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Wolf Fight önde. Arkada gelen kırmızı baş.
Ah! Bir şey olmadı değil mi?
Arkada gelen kırmızı
Olmadı.
Ya.
Kırmızı bayrak.
Aman çok fazla insan öldü ya.
Kazandım. İlk ben kazandım. Oh yeah.
Ya
Oh yeah. Oh yeah. Oh, oh, oh yeah.
Ne
Son bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Sonra videoyu mecburen kapatacağım. Çünkü o kadar yoruldum ki. Hem de bunu şey yapacağım.
Bekleyin. Baba görüyor musun?
Başlığını falan yazacağım. Çok zor.
Oh no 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 no.
Birazdan göreceğiz gibi geliyor.
Saçımı topluyorum. İnşallah güzel bir şey gelir.
Oh no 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 no. Hadi.
520 Robux diyor.
Bu geldi yine. Yapacağım artık ha. Her gün bu geliyor. Yeter yeter.
2 1 2 2 1 3 2 2 1 2 2 2 1 3 2.
Neyse ki güzel bir şey.
Aha baba görüyor musun?
Evet görüyorum.
Tamam.
Niye ölmüyorsun lan?
Hadi.
Öl.
Annemi takip edeceğiz. Hayır ya. Yemin ediyorum.
Öldüler. Endungudu undros tres doniven.
Bak ya öndekine ya
Hoppa.
Karşı taraftaki.
Hoppa.
Ya
Efe şimdi yine karşı taraf. Yani önündeki değil karşı taraf.
ya önündekine yandakine desene ya. Önündekine yandakine.
Hop.
Öndeki mi? Önündekine.
Hoppala.
Yanındaki.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Yanındaki.
Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Önündeki.
Sizi çok seviyorum. Öpüyorum sizi kocaman bir bay bay.
Tamam.